Vermiş. Bu tarafa geç, şu tarafa geç. Heh, açtın mı?
Açacağım. Dur.
Aç bakalım.
Nasıl açılıyordu?
Şuradan açılıyor. Dur. Heh.
Ay. Anne sandalye göndermiş.
Şunu şuradan çekelim. Evet, çıkart bakalım bunu da.
Nasıl?
Neyli göndermiş sandalyeyi?
Ee, an babam.
Ne var üstünde?
Ee, unicorn.
Nünikorn mu? Çek bakayım.
Evet.
Wow, süper ya.
Çektim.
Huu, aç bakalım.
Bak.
Aa!
Bana da gösterir misin anne bir?
Ablana da göster.
Abla bak.
Çevir. Böyle ablana doğru çevir. Evet. Unicorn'la. Beğendin.
Oturabilir miyim?
Tabii ki. Beğendin mi?
Evet.
Çok mu beğendin?
Ama çok güzel.
Ya mutlu oldun mu?
Evet, hediye. Babam nerede acaba?
Evet.
Babasını.
Baban yok kızım işte.
Hmm.